Merhabalar. Bugün Ankara'da kapanacak beş hastane ve yeni açılan Etlik Şehir Hastanesi konusundaki düşüncelerimi sizle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz yirmi sekiz Eylül, Ekim, Eylül itibariyle Şehir, Etlik Şehir Hastanesi faaliyete geçti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açılış töreniyle. E, tabii bu hastane açılırken e, neler yaşandı onun üzerine veya niye bu kadar gecikti e, üzerine birçok tartışma var. Biz e, bu sürecin çok daha e, sancılı geçeceğini biliyorduk. Bunu geçmişteki yaptığımız çalışmalarda da e, bunu ifade etmiştik. Bilkent Şehir Hastanesi açılırken de aynı meseleleri halkımız yaşadı, biz sağlık emekçileri yaşadık. E, ama siyasi iktidar bizim bu söylediklerimize karşı net bir ifade ve onunla ilgili çözüm önerilerini üretmedi. Yani Etlik Şehir Hastanesi'nin açılmasıyla birlikte e, özellikle Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi, e, Sağmanos e, Çocuk Hastanesi, e, Zübeyde Hanım Kadın Doğum Hastanesi, Ulucanlar Göz Hastanesi, Onkoloji Hastanesi, bunlar e, alanında uzmanlık yapmış ve e, Türkiye'de e, tüm hastalara hizmet veren e, yaygın hastanelerdi. Hem de şehrin göbeğindeydi. E, ve yoksul halkın bu hastanelere ulaşmasına, yani sağlık hizmetine ulaşmasında çok önemli, değerli hastanelerdi. Şimdi Bilkent Şehir Hastanesi'nde yaşadığımız e, sıkıntıları e, tek tek anlatmaya gerekirse oraya hastaların gidemediği, en basitinden bizim o dönemdeki yaptığımız çalışmada özellikle hastanemi e, kapatmayın platformu e, mücadelesiyle birlikte bizim en e, yakın hastanın e, Bilkent Şehir Hastanesi'ne ulaşması konusundaki yaptığımız e, tespitte e, mesela Ankara'da NATO yolu Abdinpaşa'dan bir hastanın e, Bilkent Şehir Hastanesi'ne gitmesinin iki saat kırk beş dakikayı bulduğunu gördük. Bir de bunun trafik e, durumunu düşündüğünüzde, oranın yoğun trafikliğini düşündüğünüzde de acil bir hastanız olduğunda oraya ulaşması çok daha büyük sıkıntılara neden oldu. Bunu en yakın örneğinde Ankara'da yaşadığımız bir katliam sürecindeki Numune Hastanesi'nin yakınımızda olmasıyla birlikte ne kadar etkili ve ne kadar faydalı olduğu ve de birçok canımızın bu süreçte kurtarıldığını gördük. Böyle büyük yaşanabilecek katliamlarda şehrin göbeğinde hastanelerin olması biz halk için çok değerli ve anlamlı.
Etlik Şehir Hastanesi'ne de gelirsek, Etlik Şehir Hastanesi'nin baştan da ifade ettiğim gibi inşa, inşaat süreci e, belirlenen tarihten bir buçuk yıl sonra hayata geçti. Ama e, yaptığımız araştırmalarda e, bu halen bu hastanenin bir sağlık hizmeti vermesine uygun olmadı ve kısmi olarak e, buraların hayata geçildiği, bunun gerekçelerini de geçmişte de ifade ettik, etmiştik. Bilkent Şehir Hastanesi'nde de e, şirketlere kaynak aktarmanın e, nedenlerinden bir tanesi olabilir. İkincisi e, bugün çok da gündemde olan e, seçim süreci var. Seçim sürecine başlangıç olarak da bu hastanenin açılmış olabileceğini düşünüyorum ben kendi adıma. Ama biz tabii ki yaptığımız eylem ve etkinlikler, özellikle de onkoloji hastanemizi kapatma platformunun yaklaşık bir buçuk yıldır yürüttüğü eylem ve etkinlikler veya programlara hayattaki karşılığını bulması diyeyim ben, bütün toplumda bir bilince çıkardık. Bu hastanenin kapatılmaması gerektiğini veya ne kadar önemli olduğunu söyledik. Ama Etlik Şehir Hastanesi açıldığında siyasi iktidar bizim yarattığımız bu durum karşısında hastanelerin şehrin göbeğinde kapanmayacağını ve kısım kısım bir şekilde bu hastanelerin faaliyet yürüteceklerini Etlik Şehir Hastanesi'nin daha sonraki süreçte e, e, sağlık hizmetini bütün olarak vereceği şeklindeki açıklamaya e, yapmak zorunda kalmasıdır. Niye? Ben bunun tabii e, çok çok farklı nedenler olduğunu düşünenlerdenim. E, siyasi iktidar bizim yaptığımız eylem ve etkinlikler sonucunda e, bunu söylemek zorunda kaldı. E, bu da e, şu e, şunu gösterdi bize: halkın sağlık hakkına sahip olması, bunu talep etmesi, ısrarla savunması ve bunu bütün toplum kesimleriyle ortaklaştırması burada çok değerli ve anlamlıydı. Bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Halk, e, siyasi iktidarın sağlıkta dönüşüm politikalarıyla yarattığı bugün devasa şehir hastaneleri modeli bizce e, çökmüş durumdadır. Bunu siyasi iktidar kendi de kabul etti, yönetilebilir olmadığını gösterdi. Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki yaşanan enfeksiyon e, sorunu ve oradaki yaşanan yönetememe krizlerine de baktığınızda e, buranın rentable bir hastane yönetimi şeklinde olamayacağını da gösterdi. Yani dünya literatüründe de zaten birçok ifade etmiştik, dönem ifade etmiştik. Yönetilebilir bir hastanenin, etkin bir sağlık hizmeti sunabilecek bir hastanenin dört yüz yatağın üstünde olmaması gerektiğinde kabul görmüş bütün e, Yani bilim insanları bunu net tespit etmiş. Bunu da e, görmek gerekir burada. Biz şuradan şunu ifade etmek istiyoruz. Siyasi iktidara, sizin yarattığınız bu rant politikasına dönelik, e, döne, e, yönelik bu şehir hastanesi projelerinden bir an önce vazgeçin. Halkın e, sağlığa ulaşmasında e, en yakın hastaneleri e, tekrar e, re, revize edilerek e, hastane hizmeti, sağlık hizmetini verecek hale getirilmesi gerektiğini e, ifade ediyoruz. Çünkü e, sağlık hizmetine ulaşmak her insanın hakkıdır. Bu haktan e, halkı mahrum bırakamazsınız diyorum. Bunun dışında özellikle bu sağlıktaki dönüşüm süreci ve sağlıkta yaşanan sorunların karşısında en çok yaşadığımız nedenlerden bir tanesi de halkın e, sağlık hizmetine ulaşmasının önündeki randevu sisteminin ve halkın sağlığa ulaşmasındaki engelleri e, üzerine de bir şey söylemek gerekirse bunu e, Sağlık Bakanlığı dönem dönem E, sağlık emekçilerinin emeği üzerinden çözmeye çalışsa da randevu sistemini e, hayata geçirdi ve halkın e, sağlık hizmetine ulu, o, ulaşmasındaki birçok sıkıntıyla karşılaştı. Biz bunun e, nedenlerini biliyoruz. E, sağlık hizmetini sunucuları, biz sağlık emekçilerinin e, emeği üzerinden bir politikayla bu, bunu yürütemezsiniz. Sağlık iş kolundaki emek gücünün eksikliği, sağlık hizmetini veren hekimidir, hemşiresidir diye e, farklı meslek grubundaki sağlık emekçilerinin e, eksikliği bizim karşımıza hep çıktı. Bunun nedeni de ister istemez halkla sağlık emekçisini karşı karşıya getiriyoruz. Bu e, bunun yolu da e, Sağlık Bakanlığı'nın e, bugün eğitim görmüş e, sağlık emekçilerinin bir an önce atanması, O E C D ülkelerinin seviyesinde bir sağlık e, emekçisi istihdam etmesi ve bu süreçte de o, halka nitelikli, ücretsiz, ulaşılabilir sağlık hizmeti sunması e, gerektiğine inanıyoruz. Bunun olabilirliğini biliyoruz. Geçmişte de e, bunu söyledik. Bugün Sağlık Bakanlığı e, yönetici, yöneticilerinin liyakatsızlığı has safhaya ulaşmıştır. Bunu biz görüyoruz. Her aşamada görüyoruz. Bugün en yakın örneğini e, bugün Diyarbakır Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi Kadın Doğum Hastanesi'nin yemekhanesinde yaşananlarla gördük. Orada e, sağlık emekçileri nitelikli ya, e, yemek istediğinden e, buna karşılık yaptığı eylem ve etkinliklere karşı e, tefeci e, yemek şirketlerinin e, kendilerine karşı silahlı saldırıda ya da öldürmeye kasıtlı silahlı saldırı karşısında biz de sessiz kalmadık ve tepkimizi gösterdik. Buradan tekrar sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine sesleniyorum. Bütün sağlık ve sosyal hizmet emekçileri birlik olmalı. Sağlık iş kolunda yaşanan bu olumsuzluklara karşı hep birlikte ses çıkarmalıyız diyoruz. En yakın örneği işte on altı Ekim'de eczacı arkadaşlarımız da sesini yükseltiyor. Yaşadıkları sorunları ifade etmek adına bir miting yapacağını söylüyorlar. Bunun nedeni de çok net. Ee, başta da ifade ettiğim gibi siyasi iktidarın sağlıkta dönüşüm politikaları ve eczane ya da ilaç politikalarına karşı yürüttüğü e, çalışmalardır. E, kur farkı üzerinden yürüttüğü çalışmalardır. Eczane sahiplerinin e, üzerine yüklediği yüklerden kaynaklıdır. Eczanelerin yaşadığı sorunları görmezden gelerek e, kur farkının da yeterince düzenlemesi yapılmadan halka e, el ilaç ulaştırma konusunda birçok sıkıntılar e, karşılaşmaktadır halkımız. Bu anlamda da e, bu açıdan da e, siyasi iktidar ya da Sağlık Bakanlığı'nı savunuyorum. Bununla ilgili düzenlemeler yapılmalı. Çünkü e, ilaç e, çok e, net bir şekilde işte kanser hastalarına, diyaliz hastalarına ve birçok hastalık konusunda ilacın mutlaka ve mutlaka ulaşılması ve kullanılması gerekli. İlaçların alanda bulunmaması bizim için e, çok üzücü ve e, çok kaygı verici bir durumdur. Bu anlamda da eczacı arkadaşlarımızın mücadelesinin e, yanında olacağız. Kendilerine bu mücadelede birlikte yürütmek adına da e, yanlarında olup onlarla eylem ve etkinlikler yürüteceğiz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok.